Selam. Bugün Mezarına Tüküreceğim 2 adlı 2013 yapımı bir korku suç filminden bahsedeceğim. Dikkat! İleride spoiler vardır. İyi seyirler. Film, Katie Carter'ın mankenlik kariyerinde yükselmesi için daha iyi fotoğraflarına ihtiyacı olduğunu söyleyen ajans çalışanı Sharon'la tanışmasıyla başlar. Hayal kırıklığına uğrayan Katie, eve gitmek üzere restorandan çıkar. Yolda kadınların ücretsiz fotoğraflarını çekmeyi teklif eden bir reklam görür ve numarayı yazar. Evine vardıktan sonra bir fareyi kovalamakla meşgul olan Jason ile karşılaşır. Katie sevimli komşusuna kıkırdar ve ona yardımcı olur. Fareyi etkili bir şekilde yakalamak için bir tuzak kurar. Fare işini hallettikten sonra Katie dairesine girer. Fotoğraf albümüne bakar ve gelirken not aldığı numarayı arar. Telefonu bir adam açar ve onunla bir randevu ayarlar. Sonra Katie'ye kendi fotoğraflarını çekmesini ister. Katie fotoğraflarını çekip atar. Fotoğrafları aldıktan sonra adam ona bir adres gönderir. Katie hemen bu adrese gider. Stüdyoya giden Katie, Nikolay, Ivan ve Georgie'nin sahnede bir modelin fotoğrafını çektiğini görür. Ivan kendisini telefondaki adam olarak tanıtır. Daha sonra anlaşmalarının şartlarını anlatır ve onun için seçtiği bazı kıyafetleri giymesini söyler. Katie kıyafetleri alır ve üstünü değiştirmek üzere tuvalete gider. Georgie'den fermuarını kapatmaya yardım etmesini ister. Katie sahnede poz verirken Georgie onu heyecanla izler. Seksi bir fotoğraf seansından sonra fotoğrafçı Ivan, Katie'den elbiselerini çıkartmasını ister. Katie bunu yapmayı reddeder ve evine gider. Katie yine umutsuzluğa kapılmıştır. Ertesi gün Katie sabah koşusundan sonra Georgie tarafından ziyaret edilir. Georgie ona daha önce çektikleri fotoğrafları verir ve bu da Katie'yi ürkütür. İstifini bozmaz. Fotoğrafları alır ve Georgie'ye incelikle teşekkür eder. Akşam olduğunda Georgie yeni takıntısı Katie'nin fotoğraflarına bakar ve kızın evine girmeye karar verir. Katie çöpü çıkarırken kapıyı aralık bırakır. Bu küçük hata sayesinde Georgie içeri girer. Katie eve döner, kapıyı kilitler ve uyur. Gecenin ilerleyen saatlerinde Katie uyanır ve Georgie'nin uykusunda fotoğraflarını çektiğini görür. Georgie'yi görünce çılgına döner ve yardım çağırmak için dışarı çıkar. Ne yazık ki Georgie onu daireye geri sürükler. Kızı bağlar ve neredeyse tecavüz eder ancak diğer odada bulunan Jason çığlıkları duyunca kapıyı çalar. Georgie saklanır ve içeri girer girmez Jason'ı öldürür. Kendi kanından oluşan bir havuzda yatan Jason son anlarını hoşlandığı kızın bir sapık tarafından tecavüze uğrayışını izleyerek geçirir. Georgie ancak işini bitirdikten sonra neden olduğu dehşeti görür. Çok korkar ve olan biteni anlatmak için abisini arar. Ivan ve Nikolay birkaç dakika sonra daireye gelir. Ivan etrafı temizlemesine yardım ederken küçük kardeşini azarlar. Yerdeki kanı temizlemek için çamaşır suyu solüsyonu kullanırlar. Ayrıca Georgie'nin Jason'ı öldürmek için kullandığı bıçağın üzerine Katie'nin parmak izlerini yerleştirirler. Sahne sona ermeden önce Ivan cebinden bir miktar madde çıkarır ve zorla Katie'nin ağzına sokar. Katie bunu yuttuktan sonra kendinden geçer.
Bir sonraki sahnede Katie titrek bir kutuda bir yere taşınırken görürüz. Uyandığında üzerinde Nikola'yı görür. Onun üzerinden atmaya çalışırken bir direğe zincirlenmiş olduğunu görür. Georgie içeri girer ve kardeşinin Katie'ye tecavüz etmesini engeller. Katie daha sonra biraz su ister ve Nikolay kızın üstüne işer. Georgie bunun için kardeşini azarlar. Neyse ki Ivan içeri girer ve onları dağıtır. İkili odadan çıkar ve Ivan da kıza benzeri şeyler yapar. Katie kurtulmak için avazı çıktığı kadar bağırır. Çığlıklarının hiçbir işe yaramayacağını anladığında sahne sona erer. Bir sonraki sahnede Ivan ona su atarak uyandırır. Daha sonra babaları Valko için yıkanmasını söyler. Katie arak direyince kardeşler ağzına bir şey sokar. Sonra onu yıkaması için Georgie'yi görevlendirir ve giderler. Georgie onu yıkadıktan sonra kıyafet almak için odadan çıkar. Katie gittiklerini görünce ilacı kusar ve uykuya dalar. Georgie kıyafet getirir ve onu uyandırır. Zincirlerinden kurtarır ve kıyafetleri giymesine yardım eder. Katie tamamen giyindikten sonra Georgie'yi bir kovayla bayıltır ve pencereden kaçar. Ana yolu bulana kadar yürür ve insanların bakışlarına maruz kalır. Sonunda polisler gelir ve karakola gitmesine yardım eder. Polis arabasındayken polislerden biri ona Bulgaristan'da olduğunu söyler. Katie yüksek sesle New York'tan Bulgaristan'a nasıl gittiğini bilmediğini haykırır. Bu arada Ivan durumdan haberdar olur ve uyarılır. Karakolda Katie dedektifle konuşarak hiçbir yere varamadığı için Amerikan elçiliğine gitmeyi talep eder. Tam o sırada Anna Patov gelir ve Katie ile biraz yalnız kalmak ister. Katie'ye tecavüze uğramış kadınlar için bir barınak olduğunu söyler. Katie elçiliğe gitmek istediğini tekrarlar ancak Anna oraya gitmeden önce bir duş alması ve temiz giysiler giymesinin iyi olacağı konusunda ısrar eder. Katie ikna olur ve onun evine gitmeyi kabul eder. Vardıklarında Anna onu bodruma götürür. Ivan ve kardeşleri oradadır. Anna'nın Ivan ve Georgie'nin annesi olduğunu öğreniriz. Katie hayal kırıklığıyla çığlık atar. Kısa bir süre sonra babaları Valko bir şok tabancasıyla içeri girer. Anna, Valko'nun Katie'ye tecavüz ettiği sırada yukarıda opera müziği çalar. Valko, Katie'ye defalarca elektrik verir ve çığlık atmasını izler. Zavallı kız da işini bitirdikten sonra Ivan içeri girer ve dalga geçer. Karşılığında Katie ona tokat atar. Ivan sinirlenir ve onu sertçe yumruklar. Üç erkek Katie'yi gömmek için toprağa kazmıştır. Her yerinden yaralanan Katie onların gülüşlerine maruz kalır. Çukuru kazdıktan sonra Katie'yi taşırlar ve bir kutuya koyarlar. Kolyesini de yanında atarlar ve ona da veda ederler. Katie yaşayacak çok az zamanı kaldığını fark ettiğinde kutunun tepesine toprak attıklarını duyar. Akşam olunca çocuklar çukuru kapatmayı bitirir ve üstüne yatak koyarlar. Çukurda Katie garip bir şeyler olduğunu hisseder. Tanrı'dan yardım ister ve kutunun dibinde bir gümbürtü hisseder. Görünüşe bakılırsa çocuklar çukuru çok derin kazmıştır. Ve sonuç olarak Katie canlı bir şekilde kanalizasyona düşer. Bir sonraki sahnede Georgie'nin kendini suçlu hissettiğini ve annesi tarafından yatıştırıldığını görürüz. Bu arada Ivan ve Nikolay bir sonraki hamlelerini tartışmaktadır. Ivan, onlar için çok riskli olduğu için New York'a geri dönme riskini göze alamayacaklarını söyler. Nikolay, diğer kardeşi Georgie'ye zarar vereceğini söyleyerek homurdanır. Katie ağzında lağım suyuyla uyanır ve hayata tutunur.
Lağım tünellerinde yürürken duyan var mı diye seslenir. Hiçbir şey duymayınca yolculuğuna devam eder ve en sonunda bir yığın elbiseye ulaşır. Çakmak da dahil olmak üzere alabileceği her şeyi alır ve uyuyacak bir yer yapar. Birkaç dakika sonra bir ses duyar ve kanalizasyonda sıkışıp kalmış bir kuş bulur. Katie kuşu yakalar ve akşam yemeği olarak yer. Uzaktan bazı sesler duyar ve etrafı kontrol eder. Daha sonra sesin bir kiliseden geldiğini keşfeder ve içeri sızar. Kilisenin papazı garip bir şey hisseder ve yere sıçrayan bir şeye bakar. Katie kanalizasyona geri döner ve bir inşaat yapıldığını görür. Sonra kiliseye geri döner ve dönüşünü bekleyen rahibe rastlar. Rahip onu kiliseye davet etmeye çalışır ama Katie ondan etkilenmez. Rahip ona kıyafet ve yiyecek sunar. Katie bunları alıp kanalizasyondaki evine geri döner. Orada ekmeğin bir kısmını çiğner ve yeni yerini keşfe çıkar. Şansına şehrin daha yoğun olan bir yerine bir çıkış yolu bulur. Amerikan elçiliğine gider ama yardım istemez. Kiliseye geri döner ve çarmıha bakarken görülür. Rahip gelir ve ona yardımını sunar. Ancak Katie reddeder ve kiliseden ayrılır. Rahip Katie'ye sıkıntılarından sonsuza dek kaçamayacağını söyler. Katie kaçmıyorum diye yanıtlar. Katie düştüğü deliğe geri döner ve bir sonraki hamlesine karar verirken manyak gibi gülümser. O günün ilerleyen saatlerinde bir eve girer ve oradan biraz para çalar. Sonra Nikola'yı gece karanlığına kadar takip eder ve en sevdiği gece kulübüne girerken görür. Ertesi gün bir restoranda kendini Georgie'ye gösterir ve hiçbir şey söylemeden kendisini takip etmesini işaret eder. Georgie onu terk edilmiş bir eve kadar takip eder ve Katie tarafından bayıltılır. O anda rahip kilisede biriyle Katie'nin kendisine işkence edenlere ne yapacağı konusundaki endişelerini dile getiriyordur. Rahibi dinleyen adam Katie'nin fiziksel özelliklerini sorar. Birlikte Katie gibi kızgın bir kadının sahip olduğu güç göz önüne alındığında neler yapabileceğini merak ederler. Daha sonra Georgie terk edilmiş evde bir duvara bağlı olarak uyanır. Katie gelip yanaklarını ve karnını keser. Daha sonra enfeksiyon kapması için yaralara bir miktar yapışkan madde koyar. Böylece Georgie yavaş ve iğrenç bir şekilde ölecektir. Bu arada Nikolay yine gece kulübüne partilemektedir. Katie'nin getirdiği içkiyi yudumladıktan sonra midesi bulanır. Kusmak için çabucak tuvalete koşar ama orada Katie ile karşılaşır. İlaç nihayet etkisini gösterir. Yere düşer ve Katie ona esrarkeşlerin tuvaletini içirirken hiçbir şey yapamaz. İğrenç tuvalet suyundan içtikten sonra işi bitmiştir. Katie ellerini yıkar ve kapı şiddetle çalınınca tuvaletten dışarı fırlar. Katie, Georgie'ye geri döner ve yüksek sesle çığlık attıkça onunla dalga geçer. Bir sopa alır ve yaralarını daha da derinleştirir. Katie, adamın ağzına birkaç kıyafet sokar ve kiliseye gider. Orada bakışlarını yakalayan ve karısı Anna'yı alelacele eve götürmeye çalışan Valko'yu takip eder. Katie onu kanalizasyona çeker ve arkadan vurarak bayıltır. Valko kendine geldiğinde bir yatak çerçevesine bağlı olduğunu görür. Katie, adamın kendisi üstünde kullandığı şok tabancasını ona karşı kullanır. Pantolonuna işeyip çarpılana kadar ona elektrik verir.
Onunla işi bittikten sonra Georgie'ye geri döner ve fotoğraflarını çeker. O sırada Anna eve gelir ve odasının alt üst edildiğini görür. Şaşkınlığını dile getirirken arka planda çalan opera müziğini duyar ve bakmaya gider. Sonra Katie onu kendisi için kazılan çukura iter. Anna kendine geldiğinde Georgie'nin enfeksiyonlarından dolayı çoktan öldüğünü görür ve çığlık atar. Bu arada Ivan eve gelir ve içinde bulundukları durumu görür. Bodrumu kontrol eder. Rahip daha önceki dedektifle konuşur ve onu Katie'nin sürünerek çıktığı kanalizasyona götürür. Ivan Georgie'ye ulaşır ve Katie tarafından bayıltılır. Kendine geldiğinde Katie'nin testislerini ezmek üzere olduğunu görür ve bağırır. Daha sonra Katie'ye Anna'nın da tıpkı onun gibi olduğunu, Volko'nun Nikolay doğana kadar ona tecavüz ettiğini söyler. Katie, Anna'nın bulunduğu kutuyu açar ve o pis adama katlandığı için onu azarlar. Katie, Anna'ya kendi yaşadıklarının aynısını tattıracağını söyleyip Ivan'a döner. Adamın testislerini azar azar ezmeye başlar. İşini bitirdiğinde rahibin konuştuğu dedektif içeri girer ve Katie'ye silah doğrultur. Ivan bu fırsatı dedektifi boğmak için kullanır. Dedektif mecburen onu öldürür. Film, Katie'nin dedektife Anna'yı göstermesi, Amerikan elçiliğine gitmesi ve sonunda yüzünde bir gülümsemeyle içeri girmesiyle sona erer. Film bu kadardı. Bir sonraki film özeti ne olsun? Yorumlarda yazabilirsiniz.